Ananı.
Gel kardeşim.
Kardeşim biz buraya nasıl geldik ya? Nasıl çıkacağız biliyor musun sen?
Bilmiyorum gel.
Annemler bizi burada ben parkur yapmak istiyorum dedim. Oynarın diye buraya gönderdiler bizi. Seni de mi öyle gönderdiler?
Galiba bilmiyorum. Ama ben nedense ileri gidebiliyorum. Bak şimdi. Bak şimdi direkt ileri parkura gideceğim. Bak. Aynen bir dakika. Bak. Bak direkt dörtteyim, beşteyim, altıdayım.
Spam diyerek mi oluyor?
Hayır ben yetmişinci leveldeydim. Ben yeşil alanın ikinci parkurunda sizi bekliyorum. Ben aslında yetmişinci leveldeyim.
Ay kardeşim düştüm ama düşünce ölmüyoruz. Çok farklı. Ha, aşağıda trambolin var, bizi geri buraya getiriyor kardeşim. Çok zevkliymiş.
G G kardeşim. Ben on bir, ben yetmişinci leveldeyim aslında ama ben biraz ilerleyeyim kardeşim.
<laughs>
Kardeşim beni otomatikman ilerletiyor. Ben yetmişinci leveldeyim şu an.
Hiç o zaman yetmişinci level'a doğru beni bırak. Şerefsiz arkadaş.
Sen geçemiyorsun ama. Çünkü senin, sen önceden bu parkuru geçmemişsin demek ki.
Evet.
Önceden bu parkuru geçseydin.
Ölünce badgemine bir şey geliyor lan bana. Hemen geçeyim şurayı da şöyle.
Yani işte. Aa, kardeşim.
Öldün alkış diye kutluyor lan oyun beni, bir çarpacağım.
Yapamıyorum.
Ama çarpamıyorum.
Ay, arkadaşım. Kardeşim yetmişinci level çok zor. Ben oraya geldiğimde böyle bir, bir, böyle
Anana sen bir yere geçemiyorsan ben bittim lan. Oraya gelince başka yere gidelim. Annemlerden izin alalım. <laughs>
Aa düştü. Aa düştü. Aa, hey. Oyna.
Burası neresi lan? Hı.
Kaçıncı leveldesin kardeşim sen?
yirmi yedide kaldım.
Sen ne yirmi yedide kalıyorsun? Ben yetmişte kaldım yani.
Ha bu buydum buydum. Geçtim. Şuradan basamak varmış, onu görmemişim. Köy müyüm neyim lan ben de.
Bravo kardeşim ya. Bravo. Bravo.
Arkadaşlar biraz konuştuğumuzu anlamayabilirsiniz. Çünkü biraz bebeğiz biz şu an, bebekleşiyoruz hikayelerimizde.
Evet
Roblox videosu gelecek bugün diye video çekmiştim. Birkaç gün önce falan. Hafta bile olmuş olabilir. Arkadaşlar niye çekmedin demeyin. Çünkü çekemedim. Ee, aynı iki uygulama aynı anda ses kaydı yapamıyormuş. Ben de tabletten Zoom'a girdim. <laughs> Telefondan da oyunu açtım. Böyle hikaye yapıyoruz. Neyse hikaye devam. Ya o level otuz biri geçemedim be. Ana. otuz bir dedim ama.
otuz bir, otuz bir, otuz bir. A, A, kız kız. Geçemiyorum ya.
Bu yılı geçtim ben değil mi?
on yıl sonra.
Ben ıı, otuz biri geçemedim ya.
Hayır.
Çok zor. Bak şurayı bir geçemiyorum.
Ya sen orada mı zor diyorsun?
Evet.
Aa.
Heh, geçtim.
Allah şükür.
<laughs> İkide bir düşüyorum ya. Hızlı heyecan yapıyorum. Ana ana. Ben buraya da çok fazla düşüyorum.
Ya hala zıplayamıyorum. Sinirim bozuldu ya. Aa, dönemedim.
Biraz fazla sert vurma bilgisayarı çünkü çökebilir. Bu arada ıı, hikayeyi ıı, Damla adlı kankamla birlikte yapıyorum. Arkadaşlar şu an bana oradan minnoş minnoş bakıyor. Okulda onu ben bir yiyeceğim. Sonra o da bana kızacaklar, ne yapıyorsun hoşuma gitmiyor diyecek. Ama bana ne. <laughs>
Doğru.
Ana burada kafa var lan, bu ne? Ücretsiz Rozet Award. Ana burada bir sürü şey var lan. Neyse. Anne <laughs> düştüm. Arkadaşlar beş dakikadır ıı, kayıttayız.
Ben yetmiş ikideyim. yetmiş iki. beş dakikadır uğraşıyorum ama artık yetmiş biri de geçtim, yetmiş ikiyi de geçtim. yetmiş üçü de geçtim. Ve bu yetmiş geldi.
<laughs> Öldüm.
Anam görünmez duvar.
<laughs> Düşüyorum ikide bir arkadaşlar. Yardım edin bana.
Hayda. Adam yok.
Ya level kırk bir çok zor. kırk bir. Arkadaşlar bu arada Brookhaven tamamen Türkçe'ye dönmüş oyunda.
Bu arada bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Tam geç oldu. <laughs> Arkadaşlar seni yoydum.
Bu arada bir şey diyebilir miyim? Ee, sen galiba ilk defa oyun videosu çekiyorsun. Çünkü ben senin kanalına bakmıştım.
Ee, baktıysan önceden çektiğim bir tane Roblox videosu falan vardı herhalde. Ama onu ne yaptım bilmiyorum.
Ama vardı ama yani kısaydı. Yani short video.
Evet.
Her zaman senin bütün videolar short neredeyse.
Aynen arkadaşlar.
<clears throat> Ya
Short beta seviyoruz.
işte
Suç mu?
bu arada arkadaşlar ee, bizim görüntümüzü kimse görmüyor ama ee, büyük ihtimalle Livanur karakterini biliyorsunuzdur. Ee, ben de eğer Livanur arka, arka atanları ben de Livanur kabul eder ve ben de bana atanları kabul ederim.
Ama arkadaşlar hepiniz bir daha atmayın. Çünkü ben arkadaşlarım hariç herkesi arkadaşlıktan sileceğim. Sonra yeniden ekleyeceğim. Çünkü canım öyle istiyor ve sorgulamayın. <laughs> Arkadaşlar bu arada arkadaşımın yüzünü falan da göstermiyorum. Nedeni izin yok. Annem izin vermiyor. Damla da kesin aynı şey izin vermiyordur.
Yok yani zaten benim annem hiçbir zaman e, yani kim olursa olsun izin vermez. E, dünyanın en tanıdık arkadaşımın bile olsa izin vermiyor yani.
Hı hı. Arkadaşlar hapşurdum, kusura bakmayın. Korona değilim ben. Hasta da değilim.
Ben bir tane yorum gördüm. Diyorlar ki şimdi oyun güzel ama ee, işte şu an
Arkadaşlar bu kapında ıı, zombi var. Ben bunu öğrendim. Çünkü tabuttan sesler geliyor. İçine girebildiğimiz şeyden.
otobüsten sesler geliyor geliyor da
Tık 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 diye sesler geliyor. Bir de bı bı diye sesler geliyor.
aslında otobüsün içini açamadık. Otobüsün içinde aslında e, Brookhaven'ın e, eski hikayelerinden olan ilk güncellemenin ilk oyun çıktığında olan bir adamın e, zombileşme e, şeyi var. Zombileşmiş hali ve mezarda var. Mezarı.
Anana! Arkadaşlar!
Yani mezardan gelen ses aslında e, oradaki Brookhaven'ın ilk çıktığı zamanlarda galiba olan bir karakterin karakter türünün e, zombileşmiş ve ölüsünün zombileşmiş e, hali oldu diyebilirim ben.
Ah, erkek. Hı.
Ama bunun ne kadar doğru ne kadar yanlış hiçbir fikrim yok.
Ya bir çekilsene ya. Önüme de çubuk çubuk şeyler koymuşlar. Bismillah. Tırmanamıyorum. Hmm, tırmandım.
<gasps> Eski Brookhaven diye biliyor.
Ee, Arkadaşlar.
Yani zaten e, oyunu yapan da oradan adını almış. Belli. Çünkü yoksa adını neden Brookhaven koysun?
Arkadaşlar o kadar uğraşıyorum.
Brookhaven yani saçma sapan bir...
Bir like'ınızı alayım. Bir abonenizi de alayım. Her şeyinizden, her şeyden bir tane alayım vallahi bana ne, çünkü çok uğraşıyorum. Bana ne, bana göre uğraşıyorum. Bana ne arkadaşlar, bana ne. İnadım inat. Anana bu hareket mi ediyormuş?
Bu arada e, bir tane hastanenin üst kısmını bilen arkadaşlarımız vardır. Onlar için söylüyorum. Hastanenin üst kısmında bilirsiniz bir tane zombileşmiş. Yani zombi bir kapsülün içinde zombi var. Bunu herkes bilir neredeyse. O zombi aslında e, o zombi de aslında e, o mister Brookhaven olabilir. Yani mister Brookhaven ya mezarın içinde ya da o kapsülün içinde.
Yalnız Damla annen sesinin çıkmasına izin veriyor değil mi?
Evet. Bu arada sen neden onu dedin şimdi? İzin verin yani, sıkıntı değil.
Öyle olursa kanal açsam da bir şey olmaz ki. Çünkü sadece sesin çıkacak.
Zaten biz bugün bir sürü e, video eşyası aldık. Ama ben kanal kurarsam ne babamla kanal kuracağımda ne diyeceğim söyleyeyim mi? Yani izlediğimde. Ama ben böyle minik minik gitar çalmaya, iyice gitar çalmaya başladığımda e, şey oraya gitar çaldığımda videolarımı koysam falan sadece sesini.
Arkadaşlar biliyor musun? Benim arkadaşım Damla var. O çok güzel gitar çalıyor. Ve e, o da ileride belki bir tane YouTube kanalı açarsa abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Evet.
Kanalın ismini e, ben YouTube kanalımda paylaşırım. Siz de abone olursunuz.
E, artık yani iki YouTuber olarak e, beraber video çekeriz ve e, oyun videolarımın çoğu, yani oyun videoları çekersem çoğunluğu e, parkur, e, ondan sonra Brookhaven'daki o Egg Hunt var ya, onlar her yıl geliyor sonuçta. O Egg Hunt'ların şeylerini çekerim.
Arkadaşlar oradaki yumurtalar, yumurtalarla aldığımız arabalar güncelleme gidince gidiyor mu tamamen bizden? Bunu belirtirseniz sevinirim.
Hayır gitmiyor.
Ben gitmiyor diye biliyorum.
Yalnız o zaman sormana gerek yok.
Çünkü ben biliyorum e, e, güncelleme bittikten sonra o yumurtaları bulup arabaları bulmuyoruz.
Ama gittiği hakkında bir şey duyan falan arkadaşlarımız varsa söyleyebilir yani.
Arabaları e,
Çünkü giderse e, Brookhaven'ı yapan kişinin kafasını uçarım.
ama yok, o öyle bir şey olmuyor aslında. Bu e, şey bittiğinde, event bu bittiğinde e, şey yapıyorsun. Ya e, ya yani güncellemeyi bitirdikten sonra yumurta aramana gerek kalmıyor. O diğer güncellemeye kadar e, yumurtanın yumurta arabaları e, şey yapmana gerek kalmıyor. Yani yumurta bulup aramana gerek kalmıyor.
Arkadaşlar bu arada çok konuşuyoruz. Evet ama ne yapayım, daha çok Damla'dan çok en çok ben konuşuyorum. Okulda da öyle. Ama umursamayın siz. Dinleyin. Zevk alın, bana ne. Arkadaşlar ya şu tipe bak şu an ben şu Damla'nın tipini görüyorum. Mıncırasım geliyor. Gözünün.
Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermeme izin verilseydi aslında şey yapardım. Ben şimdi Harry Potter kostümü aldım. Onun gözlüğünü size gösterirdim. Şu an zaten sinirim bozuldu. Parkuru geçemiyorum.
Arkadaşlar biz parkuru değiştirsek acaba başka bir A V M'ye gitsek, başka bir parkur yerine gitsek olur mu?
Bence olur dediler. Ama e, çok hızlı gitmemiz lazım.
Parkur
Sonuçta uygunsuz şeyler olabilir. Parkurlarına gidiyorum ben.
Tamam, Parkur Yan diye bir tane oyun merkezi varmış arkadaşlar. Ee, işte oyun yeri varmış. Biz oraya gideceğiz. Çünkü bu parkurda biraz zorlandık biz. Noob falan diye de dalga geçen, geçmeyin arkadaşlar. Kötü yorumlarla kalbimizi kırmayın lütfen. Ama tabii ki de öyle bir şey yapsanız da kanalı kapatacağım diye bir şey yok. Bunu yüz milyon kere belirtmek istiyorum. Çünkü ben Toca Life Queen'e çektim.
Bu arada arkadaşlar e, e, hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, <clears throat> e, Liva'nın böyle çok uzun zaman önce falan bir tane e, değişik bir soru atmıştı. E, işte zarlar vardı. E, o zarlardan hangisi değişik? O değişik bulana e, yorum yapacağım diyordu. Ve ben o şeyi bulmuştum. Çünkü tüm üç tane zar, e, üç tane zar aynı E, bir tanesinde yerleri farklı.
Evet arkadaşlar, bu nasıl buldu bilmiyorum. Ben onun videosunu attım YouTube kanalıma, bilmiyorum. O testi zaten çözen tek kişi Damla oldu. Damla kardeşim benim. Ne o kardeş diyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, sen onu videoya atmamışsın. Ee, çünkü o zaman okuldaydık biz.
Neyse arkadaşlar, ben hemen bir parkur yana ışınlanacağım. Hadi bakalım ışınlanalım. Geldim arkadaşlar şimdi. Başlattım şimdi. Arkadaşlar şu an yükleniyor biraz. Ee, oyun yüklendi. Kardeşim buraya geldik. Burası daha kolay, daha güzelmiş. İki dakikada bitirmem imkansız çünkü daha yeni geldim. Bu arkadaşcığım benden önce geldi Damla. Iı, gıcık oldum şu an. Bir dakika arkadaşlar.
Bir de Livanur
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şu an biz burayı geçeceğiz. Böyle.
Ama da özelsin zaten.
Iı,
Ya arkadaşlar burası da çok kolay aslında.
Bir dakika arkadaşlar.
Yani
Ee, tamam. Devam ediyoruz.
arkadaşlar ee, şu an ben sarı yerdeyim. Galiba Livanur arkadaşımız da, yani kanalın sahibi de şu an ee, yeşil yere bitirmek üzere. Ben de sarı yere bitirmek üzereyim yani. Sarı yer. Yeşil yer.
Hile. Hilesin kanka ya, oyunu baga sokmuşsun bana ne?
Bu nasıl bir parkur ya? Kırmızı parkur çok kolay.
Evet.
Küllahlı yerler.
<laughs> Buraya atlamayacaktık.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, bu arada Livanur bir şey diyeceğim. <coughs> Ee, sen e, ödevlerini hani yapacaktık ya. Bence bu videodan sonra da e, ödevlerimizi yapabiliriz. Yani bence yapalım. En azından aradan çıkar, sonra iki saat yeni video çekeriz.
Evet arkadaşlar, sonra akşama kadar video. Hehe. Çekelim.
Tabii o kadar bana bırakmazlar da.
Ee, bayağı bir video çekeriz arkadaşlar. Abonemin artmasını istiyorum. Bir de eğlenceli Roblox videoları çekmek istiyorum arkadaşlar. Eğlence alıyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Bu parkur bitince videoyu kapatacağım.
Ee, Livanur, senin bin abonen olduktan sonra e, artık e, her şeyden bir şeyler almaya başlayacaksın. Şu an bahsetmek istemiyorum ama e, arkadaşlarımız e, sırf senin o işten dolayı yaptığımı sanmasın diye. Yani zaten yapmıyor da.
Arkadaşlar ben siz eğlenin diye videolar çekiyorum. Ama abonemin artmasını da istiyorum. Ailemizin büyümesini de istiyorum. Tabii ki de çektiğim videolardan para kazanmak böyle bir şeyin olacağına inanmam.
Hayır, aslında oluyor.
Zaten o kadar da olmaz.
Ama ama bin abonen olduktan sonra yani e, çok e, bin abonen sonra senin para kazanmaya başlayacaksın ama bu YouTube kanalına artık çok az video atacağın anlamına gelmiyor.
Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatıyorum. Bay bay.